Arkadaşlar ben Aziz. Bugün sizlerle bir duyuru yapacağım. Yanımda Orçun Ataç Bey var. Bunun da kanalına abone olun. Orçun oyunda diye. Orçun neydi? Orçun Ataç mı?
Hmm.
Şu an Orçun benim videomu izliyor. Neden video gelmiyor arkadaşlar?
Çekeyim şimdi.
Ya birazdan çekeceğiz de arkadaşlar. Orçun'un gözünden çekeceğiz. Bu sefer Orçun oynayacak. Evet. O çok yükleniyorlar arkadaşlar. Bugün cumartesi. Hocalar çok yükleniyor. Bu sefer de hoca da çok yüklendiği için yapmıyoruz. Şu an bayağı bir de uzun süre arkadaşlar. Şunu montaj işte, şunun sesini yap. Sonra müzik ekle arkaya. Of, çok uzun iş. Onun için yollayacağız. Yavaştan yavaştan. Hatta bir 5 dakika sonra mı ne videoya başlayacağız arkadaşlar. Bay bay. Unutmayın, bunun da kanalına abone olun. Orçun neydi? Ataç mı?
Hı.
Orçun Ataç kanalına linkini koymayı unuturum büyük ihtimal.